Sambalı Konak bölüm bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Brezilya'da aradığı aşkı bulamayan Törkiş Bilal rotasını Rusya'ya çevirmiş ve talihi Beyaz Rusya'da bulmuştu. O gün düğün günüydü.
Bir dakika, telefon çalmadan önce. Hayırlı uğurlu olsun yeni sezon.
Sağ olun hepimize.
Evet, ilk sen <laughs> ilk seninle karşılaştım diye belki bir şey söylemek istersin.
Sizin de talihsizliğiniz bu işte.
<laughs> Hayır olur mu ya? Ben gayet memnunum efendim. Bir hayırlı olsun filan der miyiz?
Hayırlı olsun.
Harika bir konuşma oldu. Yeni sezondan beklentilerin nelerdir?
Daha az peruk, daha az bıyık. Tek temennim bu.
Peki, değerlendirelim bunu.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben o zaman yerime geçeyim. Allah Allah, telefonum çaldı ya. Alo? Anacığım. Evet geldim, Rusya'dayım düğün salonunda he. Anacığım süper organizasyon yaptık. D J bile tuttuk. D J mi ne? Şimdi nasıl anlatayım mesela? Boş ver onu ya. Sen mutlu musun? İlk oğlun evleniyor. Ne demek sen benim ilkim değilsin, numunesin? Anacığım ben hayatımda bu tarz bir negatiflik istemiyorum. Kapatır mısın? Mezarcı gibi gömüyor ya. Anam mısın, ganyan bayinden arkadaşım mısın belli değil, hayret bir şey.
Bilo!
Burcu! Burcu çabuk nabzımı kontrol et.
Atıyor.
Ay! O zaman ben ölüp cennete gitmedim. Sen de melek değilsin. Kızım bu nasıl bir güzellik Burcu?
Ya gerçekten beğendin mi? Çok şımartıyorsun ama beni.
Şımardım. Şım... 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 Ay keşke şımartmasaydım. O ne ya öyle kuyruğu kapıya sıkışmış kedi eniği gibi? Aman neyse boş ver. Burcu, ben bu tipimle seni nasıl tavladım hala şaşkınım ya. Sen ne kadar güzel olmuşsun. Hadi konuklar geldi mi? Başlıyor mu düğün?
Merak etme, her şey çok güzel olacak. E, yavaş yavaş geliyorlar zaten.
He süper.
Evet.
Ah, sesli mesaj geldi bana.
Dobruski gıbrışka pırasa acuka.
Yok kapuska. Bu ne kızım, Rus sebze halinden mi arıyorlar ya?
Ben yani sana bunu nasıl açıklayacağım şu anda bilmiyorum ama sana bu gerçekleri de söylemem gerekiyor.
Ne oldu ya?
Bilal, ben gizli Rus ajanıyım.
Ya! Ulan biriniz de muhasebeci çıkın ya. Ee?
Benim dalağımda bir tane çip var, tamam mı? Ve o çipin üzerinde de e, nükleer savaş kodları kayıtlı.
Ya Burcu ne saçma bir organizasyon bu. Dalağına niye çip sokturuyorsun kızım ya?
Vatan için Bilal, ben bu düğünden sonra bu çipi yurt dışına kaçıracaktım, tamam mı? Ama şu anda burada diyor ki deşifre olmuşu, kaçıramam o yüzden.
Hay Allah ya.
Ne yapacağız şimdi?
Bu kayıt beş saniye içinde kendini yok edecektir Dobruski.
Ne bileyim ben.
Ah, iyi Bilal, dikkat et, dikkat. Ah!
Ulan işiniz gücünüz şov ya. Biz mesajı silirdik. Kızın telefonunu ne patlatıyorsun? yirmi dört ay taksitle almış onu.
Hayır, ben onu peşin para aldım, drink.
Kızım taksitle alsana daha avantajlı.
Neyse şimdi bak bana. Biz bu saatten sonra kimseye güvenemeyiz, tamam mı? Kimse göründüğü gibi değil. Ben gizli ajan olduğum için, şu anda deşifre olduğum için dünyanın bir sürü yerinden ajanlar tarafından takip ediliyor olabilirim.
Hı.
Sen buraya gelirken takip edildin mi?
Efendim?
Sen diyorum buraya gelirken takip edildin mi?
Yolda gelirken Twitter'dan biri takip etti beni.
Lanet olsun! Hemen kaçmamız lazım Bilal. Koş!
O iş o kadar kolay değil.
Ulan biri ayağıma sıktı sandım ya. Nereden geldi o ses?
Ah! İbrahimski. Kendisi baş Rus konsolosudur. Ve bizim çok eski aile dostumuzdur. Ona güvenebiliriz, her şeyi de anlatabilirsin.
Burcu bir saniye gelir misin hayatım? Bu adam bana pek Rus gibi gelmedi. İçeri flamenko yaparak girdi, emin misin?
Evet eminim kendisi hasbihas Rus'tur.
Seni küçük aptal. Elbette ben Rus değilim. Ben aslında İspanyol ajanıyım. Ve aynı zamanda dünyanın en büyük pancar turşusuyum. Adım da İbrahimski değil. Ben bir İbrahimski değilim.
Ulan ne sikiyse artık ya.
Asıl adım Sergio Roberto Busquets Mascherano Cambiaso Italiano Messi Iniesta Piquete Umtiti.
Ulan bu Barcelona'nın kadrosunu sayıyor. Yalancı bu, buna güvenilmez. Hadi gidelim.
Hayır, o iş o kadar kolay değil seni küçük boyutlu adam. O çip benim olacak. O çip bize lazım. Çipi verin yoksa sizi öldürürüm. Çünkü bu saat aynı zamanda bir silah.
Yine şov, yine şov. Adam gibi tabanca çıkar, onunla tehdit et bari. Havanız kime ben anlamıyorum ki ya.
Çabuk o çipi bana verin yoksa...
Bilal, biri ateş etti.
Yapma ya.
Hemen kaçalım.
O iş öyle kolay değil bre.
Vurulmamışım, tamam bir şey yok. Ya bu ses nereden geliyor Allah aşkına, bu kim ya?
Aa, kendisi Rus Büyükelçisi'nin eşidir. E, ben onun elinde büyüdüm ve ona gerçekten çok güvenirim.
Aslında ben Rus Büyükelçisi'nin esi değil, görümcesiyim.
Ay ben şok. Ne kadar da önemli bir detay görümcesi olman.
Aslında ben bir Yunan azanıyım. İsmim de Mehtapkoviç, gizli Yunan Ajanoviç.
Evet, ben zaten bunu biliyorum. Onun adı Mehtapkoviç, Gizli Yunanoviç.
Ve sen?
Ay pardon, Gizli Yunan Ajanoviç.
Burcu hiç gülecek durumda değilim.
Bu kadar isim mi olur ya, karıştı.
Orada haklısın. Ama sen adı Mehtap Koviç, gizli Yunan Ajanoviç olan birinin ajan olduğunu anlamadın öyle mi?
Aslında şüphelenmiş.
Ya bırak! Şüphelenmişmiş. Kadın gizli görev adını resmen adı yapmış sizin salaklığınızdan.
O sit benim olacak. Bu elimde gördüğünüz klozet kapağı aslında bir tüfek.
Allah'ım desen ya yoluna gideceğiz.
Ölürüm de o çipi vermem sana.
Bunu sen istedin.
Ah, e, e, bunu kim vurdu bilmiyorum ama hemen kaçalım.
O iş o kadar kolay değil.
Burcu! Vuruldun mu?
Yok.
Sakın ölme kızım, ben senin gibisini bulamam. Bu ses nereden geliyor Allah'ım ya?
İsmailovski. Kendisi Rus çarıdır. Ve gerçekten çok eskiden beri tanışıyoruz falan. Ben ona çok güveniyorum.
Burcu, biraz vaktini alacağım bebeğim, bir gelir misin? Kızım, bak bu adam hiç Rus'a benzemiyor. Emin misin bunun Rus olduğuna?
Abiyle sen saçmalıyorsun artık. Yani böyle şüpheyle yaşanmaz. Biraz insanlara güven. Adam Rus, has bir has Rus bu adam. O Rus bu.
Bu mu?
Evet bu.
Yeter artık bu yalanı düdürdüğüm. Ben İsmailoviç değilim. Ben Rus bile değilim. Yıllardır bu papyonun ardında taklandım durdum.
Ve bir süre daha saklanacağı benziyor.
Evet. Ama aslında ben bir Nijerya ajanıyım.
Ay inanamıyorum. Gerçekten gözlerim kanadı.
Bir dakika, bir, bir dakika, bir dakika. Nijeryalı olduğu çok belli olmuyor böyle.
Evet.
Yani bir şey eklemesi lazım. Bir ba- başka bir özellik daha eklemen lazım.
O aman onu burada eklemeyin.
Afrikalı <laughs> yok öyle. Ha. Öyle bir şey değil.
Ha, o, o değil sonra.
Ne yapalım mesela daha daha Afrikalı böyle şey olsa. <laughs> Harika.
Bu sefer de dudağı büyüdü.
<laughs> Tamam. Ama bak bir bak. Olmuyor mu bir bak. Bak en en tehlikeli ajan bu Nijerya ajanı değil mi?
Nijerya ajanı.
Tamam, biraz daha e, o tehdidi ve gerilimi verebilirsen burada hazır durdurmuşken.
O zaman bir daha mı girecek?
Şeyden alalım. E, herkesten şüphelenmen çok saçma işte.
Kızım emin misin? O Rus bu mu?
Hayır.
O Rus, o Rus bu.
Hmm.
Evet.
Yeter artık o yalanı düdürdüğüm. Ben İsmailoviç değilim. Ben aslında Rus bile değilim. Yıllardır bu papyonun ardında taklandım durdum. Hala da taklanıyorum.
De, e.
Aslında ben bir Nijerya ajanıyım.
Al ulan.
Aa, gerçekten adam Nijeryalıymış. Ben papyonu çıkarınca bunu gördüm.
Ha, papyonu taksa tamam yani. Kızım, adam sünnetlik giymiş resmen. Kafasında kemik var, nasıl anlamıyorsun? Ya Burcu, sen bu yaşına kadar nasıl yaşadın? Böyle ajan mı olur? Vururlar kızım seni. Birader, senin gerçek adın ne?
U V V V V ve on yedi U ve U ve M ve Mosas.
Ben bir kaçırdım ortasında. Ne?
Bu ve?
U vu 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 ve on yeten yu ve u ve mu ve mosas.
E u vu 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 ve ne?
E bunu nereden anlamıyordun? U vu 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 ve on yeten yu ve u ve mu ve motor.
Biz bundan sonra sana mıstık diyeceğiz.
Mıttık.
Mıstık.
Mastakuz.
Ne olur bizi bırak. Bak biz gidelim. Biz çok seviyoruz birbirimizi. Ne olur.
Hayatta olmaz. O tip benim olacak. Şu elimde görmüş olduğunuz mutluluk aslında bir kalorifer.
İyi ama neden? Yani bir insan neden yanında kalorifer peteği taşır ya? Mıstık senin olayın ne oğlum?
Ay neyse canım bize ne? Boş ver. E, biz silah da yokmuş ondan hemen kaçalım.
Durun! Silah var. Aslında şu elimde görmüş olduğunuz tepeti bir kanepe. Şu elimde görmüş olduğunuz tar diyarı adında bir trafo.
Trafo mu?
Şu elimde görmüş olduğunuz peluş oyuncak aslında benim dedem. Dede havasız kaldın. Burada otur. Otur burada. Sen burada otur. Dede. Dede otur. Otur.
Ulan adama bak ya.
Pardon, madem dedeni buldun, ilk karşılaştın bir elini öp, bir merhaba de ki burada dinlen.
Dede.
Kusura bakma havasız kaldın de.
Kusura bakma dede, havasız kaldın.
Bunlarda da adet demek ki buymuş.
Otur dede. Otur.
Ulan adama bak ya. Adalar vapuru işportacısı gibi. Yok yok. Mıstık, limon sıkacağı da var mı yavrum?
Var. Ama aslında burada bir kombi. Ha, şu elimde görmüş olduğunuz burun temizleme aleti aslında bir tabanda.
Tabanda ne bu
Tabanda, tabanda.
He, bu taban dayanağı gibi bir şey herhalde.
Ya tabanda, tabanda.
İyi tabanca diyor, vuracak bizi ne yapacağız?
Korkma, korkma aşkım. Nasıl olsa biri vurur şimdi bunu. Bak, ben sana ne dedim? Hadi kaçalım.
O iş öyle asan değil.
Yaptım, gördün mü?
Çok güzel oldu Matrix.
Birader, sen nerenin ajanısın?
Ay yo, o ajan değil ya. Herkes ajan ajan, bu da artık saçmalık. O şey bizim akrabamız. Komutan o.
Ulan belli ki değil, anla artık ya.
Mene zulümkar misket derler.
Bak Ezeri kardeş, biz size hep on puan veriyoruz ya. Ne olursun bizi bırak, bak ben bu kızı seviyorum, gidip evleneceğiz. Hadi ne olursun biz gidek.
Terpinme. Bu elimdeki tüfek aynı zamanda bir tüfek.
Buna ödenek çıkmamış anlaşılan.
Bizi öldürecek şimdi, ne yapacağız?
Korkma kızım, biri indirir şimdi, dur. Birader yol üstüne ölme, bu tarafa ne olursun. Daha iş var burada, gel sen.
Ben ölmeyeyim şöyle.
Hadi dayı, hadi kaçalım kızım.
O iş o kadar kolay değil.
Ulan kurşunu tokatlattı bana ya. Kim bu?
Ya o benim babam. Babam Mesut abi.
Geç şu tarafa, ne babası?
Ben senin baban Mestoviç değilim. Ben aslında Alman gizli servisinden Hans. Aslında orada rap yapacaktım da.
Evet, bunu raple.
Hadi diyecektim oraya kaydı.
Evet, bence yapalım. Asıl cümle şey, baban değilim, ben aslında Alman ajan değil mi? Ona böyle e, Almanca rapi de ekleyerek açılışı yapabilirsin.
Tamam.
Ulan kurşunu tokatlattınız bana ya. Kim bu?
E, benim babam Mesutoviç. Bak.
Ben aslında senin baba değilim Mesutoviç. Ben Alman gizli servisinden Hans Hans Zuckerberg. Yo, ha? Oh.
Ama bir dakika şimdi benim babam Alman değildi ama bana Dubrovski demişti soyadını.
Dobrovski mi?
Evet.
Dobrovski diye bir şey olabilir mi kızım ya? Uydurmasyon bir şey o. Bunun isim babası Mehmet Ali Erbil mi Allah aşkına?
Evet öyle dedi benim babam da.
Parmaktan sonra yaptı mı sana?
Evet.
Hmm, ya Burcu, sakın sporu bırakma ne olursun. Lütfen sporu bırakma çünkü burası et. Senin elinden güzelliğin giderse sen yandın. Çünkü kafaca çok yetkin değilsin. Lütfen kızım, hep spor, hep spor.
Ben seni yıllarca kandırdım biliyor musun? Biz aslında Almanız. Batı Berlin, Kreuzberg. Yo, yıllarca senin öz baban gibi takıldım ben. Bu elimdeki de pompa.
Aynı. Sakın. Ama aynı zamanda da pompalı tüfek herhalde.
Yo, tuvalet tıkanmış onu açacağım. Benim aslında düz silahım var. Çabuk o dalaktaki çipi bana verin. Yoksa kendimi vururum. Pampa. Aa vurdum.
Salak ya, kendini vurdu. Burcu, hadi kaçalım aşkım.
O iş o kadar kolay değil. La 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 la. Ben aslında ölmedim. Zaten sabahtan beri burada gülüyorum, titriyorum. Hepsi sinirimi çok bozdu. Ben çelik yelek giymiştim. O çift benim olacak.
Al senin alazak. Ben de ölmedim. Ben de de kazak vardı.
Ben de ölmedim. Bende de delik atlet vardı.
Ben öldüm. Hı. Yok ben ölmedim. Benim de çelik içlik vardı.
Ah, ah ben de ölmedim. Bende de çelik çomak vardı.
Ben de küçükken İzel Çelik Ercan dinlerdim.
Pardon.
Ben niye böyle gaza geldiysem?
Hey Hans! Elimdeki klozet kapağıyla şimdi senin beynini dağıtacağım. Tabii gerçek adın Hans ise.
Ben de senin beynini dağıtacağım zulümkar misket. Tabii gerçek adın buysa.
Ben de silahımı sana işaret ederim. Mehtapkoviç gizli Yunan ad... E, Ajanoviç. Eğer bir tensizlik yaparsan seni köpek gibi kışkırırım.
Ben de senin beynini dağıtacağım. Adı neydi senin?
Mıstık, mıstık, mıstık. Lütfen o polemiğe girmeyin. Arkadaşlar, herkes beni bir dinleyebilir mi? Silahlarımızı bir indirelim. Lütfen medeni davranalım. İndir. İndir. Benim özüm yakşı. Sen de indir. Evet. Lütfen adam gibi toplanalım, konuşalım. Gel. Gel bacım sen de gel. Böyle bir toplanalım.
Peki, hadi konuşalım.
Konuşalım ya.
O çift benim olacak.
Bakın.
Benim olacak.
Ay hiçbiri gelmedi bana. Nasıl şanslıyım. Ulan.
Aa.
Ulan bu ses buradan geliyormuş ya.
Evet ama hepsi öldü Bilal.
Boş ver, olacağı varmış kızım. Hadi biz gidelim.
Tamam ama Bilal, iyi ben sana bir şey açıklamak istiyorum ama kabul eder misin diye de bilmiyorum. Biraz korkuyorum.
Erkeksin değil mi?
Hayır.
Erkeksin.
Yok. Hayır değilim.
O zaman tamam, kabul ediyorum. Hiç sorun yok. Hadi gidelim.
Gitti. Torunum uvu vuvu ve on yedi on yedi ve on dört gitti. Gitti. Bilal dede ölmemiş. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ee, bunu alalım yanımıza.
Çutu.
Bunun yiyeceğinden ne olacak kızım? Gel bakayım dedem. Dedem. Neydi senin adın? Mıstık. Senin adın bundan sonra Mıstık, tamam mı? Hadi gidelim, hadi gel.